Numan Kurtulmuş'un AK Parti'ye geçmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Kendi bilir. Bizim işimiz değil. Bizim partiyle pırtıyla alakamız yok. Zaten partiler arasında sürekli böyle şeyler olur. Bir partiyi bırakır diğer partiye geçerler. Ee, bunlar sürekli olur. Bizimle bir alakası yok. Ee, bana öyle geliyor ki <clears throat> zamanında, yani AK Parti kurulmadan evvel yirmi sekiz Şubat'tan sonra e, Refah Partisi'nden sonra parti içerisinde Erbakan hayattayken parti içerisinde bir operasyon yapılmaya çalışıldı. Tayyip Erdoğan ve Abdullah Gül ekibi ile parti içinde ılımlı, partiyi daha ılımlı hale getirme, daha e, Orta Doğu projesine e, uyumlu hale getirmek için bir operasyon yapıldı ve partiyi onların eline vereceklerdi. Onlar e, parti içinde kalarak partiyi değiştireceklerdi. Bütün o partiden olan e, belki yüzde ikilik e, o esas e, partinin eskileri, partiye gönül vermiş olanları da değiştirmek için partiyi kökten değiştirmek istediler. Ayrı bir parti kurmak istemediler. AK Parti'yi kurmadılar önce. Partiyi değiştirmek, toptan değiştirmek, bütün o kitleyi ele geçirmek istediler. Hepsini ılımlı hale getirmek istediler. O zaman olmadı. Abdullah Gül girdiği seçimi o zaman kaybetti. Ee, sanıyorum o seçimde e, Kutan, Re, Recai Kutan kazanmıştı, yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde e, o e, operasyon gerçekleşmedi. Başarılı olmadı. O zaman AK Parti'yi kurdular. E, Milli Selamet zihniyetinde olanlar, milli görüş daha doğrusu diyelim, milli görüş zihniyetinde olanlar, Refah Partisi zihniyetinde olanlar azınlık olarak yüzde ikilik bir oy olarak orada kaldılar. Sonra şimdi sanıyorum Numan Kurtulmuş da yeni bir operasyon yapmak istediler.
Tekrar ikinci bir e, Tayyip Erdoğan gibi onu çıkartmak ve partiyi onunla biraz daha ılımlı hale getirmek istediler. Fakat bu operasyon da tutmadı. Ben bunların öyle de, yani rastgele olduğunu zannetmiyorum. Gözleri o yüzde ikilik bir e, kemikleşmiş bir kadro var. Partiyi bırakmayan yüzde bir buçuk civarında oyu olan bir kitle var. Onları değiştirmek istiyorlar. Yüzde bir, iki, üç çok önemli bir şey değil. Ama neden bunun üzerinde duruyorlar? Aslında mesele sayı değil sadece. Yüzde iki ile üç ile bir şey olacağı yok da. Mesele sayı değil. Mesele o fikri bitirmek istiyorlar. Çünkü bugün yüzde iki, belki yarın yüzde on iki, öbür günde yüzde yirmi iki. Bunu bitirmek istiyorlar. Onlara göre Refah Partisi ya da işte Saadet Partisi neyse, onlara göre çok radikal oluyor yani. Yani parti normalde zaten taviz üzerine kurulur. Bütün partiler taviz verir. Bütün partiler onlardan gibi görünür. Bütün partiler tavize dayalıdır zaten. Demokrasiyi savunmuyor mu Saadet Partisi de? O da savunuyor. Laik, o da laikliğe yemin ediyor. O da demokrasiyi savunuyor. Yani aslında çok ciddi böyle bir aykırı bir söylemi de yok. Ama biliyorlar ki aslında bunlar diğerlerinden biraz daha farklı, biraz daha İslamcı yönleri var. Onlara göre biraz radikal oluyor yani. Onlar radikal buluyorlar. Onu ılımlı hale getirmek, törpülemek istiyorlar. Olmayınca içinden birini çıkartıp onunla partinin yönünü değiştirmek istiyorlar. Olmayınca bu sefer nasıl ki Tayyip Erdoğan da bunu yapmaya çalışmıştı. Benim kanaatimce ona bunu yaptırttılar. Ee, olmayınca ayrı bir parti kurdurdular. Numan Kurtulmuş'a bunun aynısını yaptırdılar. Olmayınca ayrı bir parti kurdu. Ama ortada kaldı. Yani bir şey olmayacağı meydandaydı. Yani yüzde bir bile alamayacağı meydanda. Yani ondan sonra tabii Tayyip Erdoğan mecbur kaldı, onu partiye davet etti. Çünkü meydanda kaldı. Eğer bu operasyonu birlikte düşündülerse kendini mecbur hissetmiş olabilir. Çünkü eğer kendi adamı idiyse, hani bunu iddia etmiyorum da hani öyle idiyse, kendi adamını öyle meydanda bırakmış gibi olacaktı. Öyle olmasın diye davet etti. Eğer kendi adamı değildiyse, O zaman belki öyle davet etmiş olabilir. Numan Kurtulmuş da şöyle düşünüyor olabilir. Yani belki önceleri şöyle düşünüyordu. Nasıl ki mesela Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül ikilisi önce mesela e, partiden ayrıldılar, AK Parti'yi kurdular ve güçlendiler. Belki ben de öyle olurum zannetti Numan Kurtulmuş. Baktı ki öyle değil. Çünkü Amerika bir partiyi seçmişti, bir kişiyi seçmişti. Onu güçlendirdi, destekledi ve o AK Parti'ydi. Yani Numan Kurtulmuş belki öyle olacağını ümit etti ama o Amerika tarafından seçilmiş değildi. Orada hata etti. Amerika zaten adamını seçmiş ama Tayyip Erdoğan'dan sonra onu düşünüyorlarsa, çünkü o da ılımlı. Aslında Numan Kurtulmuş'la Refah Partisi'nin, Saadet Partisi'nin e, esas kadrosu arasındaki problem, ideolojik bir problem var yani. Öyle sadece laf kavgası falan filan değil. Yani belki bilmeyen öyle zannediyor, işte birbirine, birbirlerine düştüler, kavga ettiler falan filan zannediyor. Mesele o kadar basit değil. Resmen aralarında bir ideolojik problem var. Fark var. Yani Numan Kurtulmuş aslında AK Parti zihniyetine sahip daha çok. O zaman ne işin var senin orada? Git oraya. Aslında şimdi yerini bulmuş oldu. Ama kendini öyle göstermiyordu önce. Sanki Saadet zihniyetindeymiş gibi gösteriyordu. Aslında o zihniyette değildi. Saadet Partisi kimdir? Refah Partisi kimdir? Erbakan'dır. Erbakan'ın zihniyetidir. E sen öyle düşünmüyorsan sen orada ne işin var? Yani kurucusu odur, ömrünü veren odur, o hale getiren odur. Sen ondan farklı düşünüyorsan o zaman senin orada ne işin var? Yani böyle bir takım gizli niyetler taşımak çirkindir yani. Onlardan gibi görünmek, değiştirmeye çalışmak, bazı operasyonlar düşünmek, planlar yapmak bana çirkin geliyor. Erkek adam olmak lazım. Onlardan değilsen niye onlardan görünüyorsun? Efendim ben onlardandım da o zaman niye AK Parti'ye gidiyorsun? Onlardandınsa eğer. Yani burada sanki bir gizli niyet vardı ama başarılı olamadı ve tekrar dönmesi gereken yere döndü gibime geliyor. Benim e, her iki tarafa karşı da mesafemiz aynı. Bizim bir e, ikisiyle de bir yakınlığımız yok. E, yani aslında bu kadar yorum yapmak bile belki bize düşmez. Ama ben neden bu yorumu yaptım?
İlgimiz olmadığı halde, yani ben Müslümanların erkek adam olması taraftarıyım. Böyle gizli niyetler taşımak benim fıtratıma uygun düşmüyor. İslam'a da uygun değil. Müslümanlar erkek adam olmalı. Niyeti neyse ortaya koymalı. Böyle birbirine karşı siyaset yapmamalı. Siyaset kafire yapılır. Müslüman Müslümana karşı böyle gizli gizli niyetler taşımamalı. Siyasetler yapmamalı. Ya besbelli ki sen milli görüş zihniyetinden değilsin. Erbakan hayattayken sen Erbakan'dan ayrıldın işte. Diyordun ki ben öyleyim. İşte Erbakan hayattaydı o zaman. Erbakan sana diyordu ki oğlum yavrum bizim görüşümüz bu değil. Sen başka bir tarafa partiyi çekmeye çalışıyorsun. Biz seni partinin başına getirdik. Sen bizi tanımıyor musun? Sen çocuk musun? Sen profesör olmuşsun. Biz seni partinin başına getirdik. Sen bizi tanıyordun, bile bile geldin. Şimdi neden partiyi başka istikametlere sevk etmek istiyorsun? Neden böyle niyetler taşıyorsun? Sen demek ki sen bizden değilsin. Neden bizden görünüyorsun? Neden erkek adam bir öyle bir duruş göstermiyorsun? Bizden değilsen değilsin. Neden bizden görünüp aramıza sızıyorsun? Yani şimdi Erbakan öldükten sonra hani bu olaylar olsaydı hani diyebilir ki işte Erbakan hayatta olsaydı o beni anlardı. Ben onun görüşündeyim aslında. Bunlarla anlaşamıyorum. Aslında Erbakan olsa beni anlardı. Ben onun şeyini devam ettiriyorum. Çizgisini devam ettiriyorum. Hani diyebilirdi Erbakan ölmüş olsaydı. Ama Erbakan hayattayken oldu. Demek ki Erbakan'la da anlaşamadın. Demek ki sen onun görüşünde değilsin. O zaman neden orada bulundun? Ben bundan hoşlanmıyorum. Bizi alakadar etmez. Kendi aralarındaki problem. Benim canım sıkan Müslümanlar neden kişiliklerini, kimliklerini ortaya koymuyorlar? Neden birbirlerine karşı siyaset yapıyorlar? Ne zaman Müslümanlar erkekçe bir duruş ortaya koyacaklar? Neden, ne zaman bu iğrenç oyunları bırakacaklar? Ben burada bir operasyon yapıldığı kanaatindeyim. Ama olmadı. Yani aynı pehlivanlar gibi, pehlivan bir güreş mesela esnasında adamı yani rakibini alıp yere vurmak isterken, tuş yapmak isterken kendisi tuş olur ya hani altta kalır. Yani kendi oyunuyla alta düşer bazen. Biraz öyle oldu gibi.